Merhaba çocuklar, Sözcükte anlam konusuna devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde ne söylediğimi hatırlıyor musunuz? Sözcükte anlam konusu şu ana başlıklar altında e, incelenebilir demiştim. Ve dikkat ederseniz bir önceki videomuzda eş anlamlı, yakın anlamlı, zıt anlamlı sözcükleri anlatmıştım. Şimdi devam ediyoruz. Eş sesli sözcüklerle devam edeceğiz. Evet, ne demek eş sesli sözcük, eş sesli kelime? Eş sesli kelime yazılışları, yazılışları eş sesli olduklarına göre yazılışları aynı. Okunuşları, yazılışları aynıysa okunuşları nasıl olur? Aynı. Peki anlamları nasıl olur? Farklı. Yani kelimeye baktığınızda aynı kelime ama anlamları farklı, değişik anlamlarda kullanılabiliyor. Biz bunu da nasıl anlıyoruz? Mesela bir kelimeyi söyleyip sadece kelimeden anlayabilir miyiz? Hayır. Bu tür kelimeleri biz ancak cümle içinde anlayabiliriz. Mesela gül kelimesini ele alalım. Gül kelimesi tek başına eş sesli özelliği gösterir mi? Hayır. Cümle içinde gösterir. Nasıl olur mesela? Desek ki bana gül aldı. Ne oldu buradaki gül? Bildiğimiz çiçek anlamında değil mi? Gelelim bir örnek daha verelim. Biraz da gülsene. Evet. Buradaki gül ne oldu? Gülmek anlamında değil mi? Yani biri, biri, biri bildiğimiz çiçek türü, diğeri ise gülmek eylemi, gülmek fiili. Söyleyiş aynı, yazılış aynı ama anlam farklı. İşte biz bunlara ne diyoruz? Eş sesli sözcükler diyoruz. Gül kelimesi eş sesli bir kelimedir. Bir örnek daha verelim. Yol kelimesini ele alalım. Yol kelimesini. Mesela araçlar yola çıktı. Bir, bir kelime daha yazalım. Bitkileri Yolma. Hemen inceliyoruz. Araçlar yola çıktı kelimesindeki yol kelimesine bakalım. Bildiğimiz yol değil mi? Bildiğimiz arabaların gittiği, insanların gittiği yol. Ama bitkileri yolma kelimesindeki yol nedir? Bu bir eylemdir, değil mi? Bu bir eylemdir, bir fiildir. Dolayısıyla söyleyişleri aynı olsa da anlamları farklı. Yüz kelimesine bakalım. Yüz kelimesine bakalım. Mesela e, koyunu yüzdü. Yüz lira ver. Yüzümü yıkadı, yıkadım gibi. Şu kelimeye bakalım. Hatta bir örnek daha vereyim ben. Denizde yüzülür. Bakın şuradaki yüz kelimelerine bakar mısınız? Yüz, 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 yüz. Hepsi de yüz ama her biri farklı bir anlamda kullanılıyor. Koyunu yüzmek ayrı bir anlam, yüz lira ayrı bir anlam, yüzümü yıkamak bildiğimiz yüz ayrı bir anlam, denizde yüzmek fiili yine ayrı bir anlam. İşte biz bunlara ne diyoruz? Eş sesli kelimeler diyoruz. Yine çok kullanılan, sınavlarda da çok çıkan bir kelime. Yüzünde, yüzünde ben vardı. Ben de geleyim. Şu cümlelerimizdeki ben sözcüklerine bakalım. Ben, ben. Buradaki ben şahıs anlamında değil mi? Buradaki ben ise yüzdeki ben değil mi? Yüzdeki, yüzdeki ben anlamında, farklı anlamda ama kelimeler aynı. Eş sesli kelimeleri anladık mı çocuklar? Evet, şimdi sırada genel özel ilişkisi var değerli çocuklar. Anlamca daha geniş kapsamlı olan kelimelere genel anlamlı kelimeler, daha dar kapsamlı olan kelimelere de özel anlamlı kelimeler denir. Bunları tabii örneklendirmek gerekiyor. Genelden özele bir örnekleme yapalım. Mesela varlık kelimesi canlıyı kapsıyor mu? Kapsıyor.
Canlı kelimesi bitkiyi kapsıyor mu? Kapsıyor. Bitki kelimesi çiçeği kapsıyor mu? Evet. Çiçek kelimesi papatyayı kapsıyor mu? Evet. Daha açıklayacak olursak varlığın içinde canlı da var, cansız da var. Canlıyı seçtik. Canlının içinde bitki var, insan var, hayvan var. Bitkiyi seçtik. Bitkinin içinde çiçek var, efendim ağaç var, otlar var. Çiçeği seçtik. Çiçeğin içinde papatya var, menekşe var, gül var. Ne yaptık? Papatyayı seçtik. Yani daha genelden daha özele, daha kapsamlıdan daha az kapsamlıya doğru ilerledik. Bir de tam tersinden var. Mesela özelden genele. Keklik bir kuş türüdür. Kuş kekliği kaplar, kapsar. Kuş bir hayvan türüdür. Hayvan kuşu kapsar. Hayvan bir canlı türüdür. Canlı hayvanı kapsar. Canlı bir varlık türüdür. Varlık canlıyı kapsar. Bu yanlış olmuş. Çıksın. Evet. Genelden özelle anlam ilişkisi de bundan ibaret çocuklar. Çok da karışık bir iş değil. Bunu durdurup şu örneği yazdığınız zaman zaten konuyu anlamış olacaksınız. Sıradaki anlam konumuz soyut, somut anlamlı kelimeler. Evet, bu tür sorular da çok geliyor değerli çocuklar. Ee, videoyu durdurup bunları not alabilirsiniz, biliyorsunuz. Soyut somut deyince aklımıza gelecek olan ilk şey beş duyu organımız. Beş duyu organımız hangileridir? Görme duyumuz, başka işitme duyumuz. Devam edelim. Dokunma duyumuz. Efendim tatma duyumuz. Bir de koklama duyumuz değerli çocuklar. Bunlar bizim beş duyu organımız. Biz bunlarla dünyayı, çevremizi, e, varlıkları hissederiz. Peki, o zaman açıklamaya gelelim. Herhangi bir duyu organı ile algılanan, bakın bir tanesiyle algılanması yeterli bak. Sadece bir duyu organımızla algılanması yeterli. Herhangi bir duyu organıyla algılanan e, kavramlara, kelimelere biz ne diyoruz? Herhangi bir duyu organı ile kavranıyorsa biz buna ne diyoruz? Somut diyoruz. Herhangi bir duyu organı ile algılanmıyorsa o zaman soyut kavramdır diyoruz. Örnek verelim. Mesela somut, soğuk, sıcak, duman, çiçek, karanlık, ev. Bunların hepsi hepsi kavranıyor değil mi? Beş duyu organımızda. Mesela soğuk dokunmayla, dokunma duyusu. Sıcak dokunma duyusu. Duman, görme, kokusunu da alabiliriz, koklama. Çiçek, görme, kokusu var, varsa koklama. Karanlık, Değil mi? Görme duyusu. Ev, görme, dokunma, bir sürü duyumuza hitap ediyor. Keçi yine aynı şekilde bir sürü duyumuza hitap ediyor. Soyut kavramlara bakalım. İyilik, kötülük, nefret, sevgi, acı, mutluluk. Bu kavramların herhangi birini görebiliyor muyuz? İşitebiliyor muyuz? Dokunabiliyor muyuz? Tadabiliyor muyuz? Kokusunu alabiliyor muyuz? Hayır. O yüzden bu kavramlarda soyut kavramlardır değerli çocuklar. Soyut ve somut kavramlarda bu şekilde, her zaman dediğim gibi videolarımızın kısa olmasını istediğim için bu konuyu şimdilik burada da kesiyoruz. Devamında, devamında görüşmek üzere değerli çocuklar, değerli gençler.